Birlikte üreteceğiz, birlikte yöneteceğiz, yaşadığımız kenti birlikte güzelleştireceğiz sloganı ile 24 Nisan 2024 tarihinde üretime başladığımız tesislerimizde bugüne kadar yaklaşık 1 milyon 850 bin adet taş ürettik. Önceki dönemde 500-600 metrekare olan günlük üretim, Belediye Başkanımız Sayın Serhat Türkel ve ekibi döneminde günlük 800 metrekare üzerine çıktık. Devraldığımız günden itibaren Atakum için üretmeye devam ederken aynı zamanda tesisimizin bugüne kadar yapılmayan bakım onarımlarını da tamamladık. Üretime başladığımız günden itibaren Atakum cadde ve sokaklarında 36 bin metrekare taş parke yol ve kaldırım çalışmasını tamamladık. Belediye ekiplerimiz her gün yol ve kaldırım çalışmalarına devam etmektedir. Halen stoklarımızda yaklaşık 10 bin metrekare üzerinde parke taşımız mevcuttur. Bunun yanı sıra bordür, yağmuroluk, görme engelli taşı üretimlerimiz de hızla devam etmektedir. Sonuç itibariyle yeni dönemde önceki döneme oranla günlük üretimimiz yaklaşık 200 metrekare artırılmıştır. Hedefimiz ise 1000 metrekare taş üretmektir. Tüm personelimizle Atakum için üretmeye devam ediyoruz.